Çocukluğumda kendimi bildim bileli hani yazıdan önce, yazı yazmaya başlamadan önce resim yapıyordum diyebilirim. Köydeki e, mavi killerden hey- heykeller yapıyordum. Hep yani bu tip e, görsel e, işlerle alakalıydım çocukluğumdan beri. Sonrasında hayatın koşuşturmacası derken e, epey bir süre ara verdik bu işlere. Sonra iki bin on dokuzda internette, sosyal medyada bu tip portreler gördüm. Acaba ben de yapabilir miyim böyle çizimler diye düşündükten sonra bir deneyeyim dedim. İlk denememde <laughs> çok şükür ki güzel rast gitti. Güzel bir portre çizmiştim, çok mutlu olmuştum. Ee, sonra bir hocama danıştım. Yine sosyal medyada takip ettiğim. Acaba nasıl bir yol izlemeliyim dedim. Bu çizimler çok iyi, hemen bunları paylaş. Sadece bunu yap dedi bana. İnsanlar çok ilgi gösterdiler. Çok şaşırdım bu ilgiye. Beklemiyordum hiç. Talep üzerine eğitimlerini de vermeye başladım. Ee, bu işin bana kattığı en önemli şey manevi yönü, terapi yönü benim için çok e, iyiydi. Ben bu kadar bana iyi geleceğini, terapi e, etkisinin bu kadar büyük olacağını hiç tahmin etmiyordum. E, bu anlamda beni çok güçlendirdi diyebilirim. İnsanların ilgisi, seni e, böyle güçlü görmek bize de güç katıyor gibi sözleri derken, e, eğitimler derken, e, şimdi kafamda çok güzel projeler oluştu. E, bunların neticesinde e, çok güzel fikirler, hayaller. Bunlardan bahsetmek istiyorum. E, İleride şu anda ben hastalıklı, ağır hastalıklı, engelli, şiddet görmüş bireylere ücretsiz eğitim veriyorum. Şimdiye kadar hazırladığım eğitimleri, bundan sonra hazırlayacağım bütün eğitimleri ücretsiz şekilde veriyorum. Sürekli irtibat halinde kalıyorum. E, resim öğrenmek isterlerse bu işin manevi yönünden faydalanmalarını istiyorum. E, rehabilite etkisinin, e, terapi etkisinin bu insanlar üzerinde de çok etkili olacağını düşünüyorum.